Evet arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte 8. sınıf konularından sıcaklık zaman grafiklerini yorumlamayı ele alacağız. Sıcaklık zaman grafiklerinden ısınma ve soğuma grafiklerini ayrı başlıklar altında ele alacağız. Bizler ısınma ve soğuma grafiklerini ele alırken suya ait ısınma ve soğuma grafiğini ele alacağız. Daha önceki yıllarda işlediğimiz gibi bizler biliyoruz ki su 0 santigrat derecede erimeye veya donmaya başlarken 100 santigrat derecede ise su ne yapmaya başlar? Kaynamaya başlar. Şimdi bizler suyun 0 santigrat derecede erimeye başladığını, 100 santigrat derecede ise kaynamaya başladığını biliyoruz. Şimdi o zaman hızlı bir şekilde sizlerle birlikte grafiğimizi yorumlayalım. Su 0 santigrat derecede bizler ne dedik? Erimeye başlıyor. 100 santigrat derecede ise kaynamaya başlıyor. O zaman 0 santigrat derecenin aşağısındaki olan sıcaklıklarda su katı haldedir. O zaman bizler suya ait bu sıcaklık zaman grafiğinde 5 ayrı zaman aralığı olarak ele almışız. Birinci zaman aralığında su burada maddenin katı halindedir. O zaman birinci zaman aralığında madde katı haldedir. Ve maddenin sıcaklığı ne yapmaya başlamıştır? Birinci zaman aralığında eksi 10 santigrat dereceden 0 santigrat dereceye gittiği için suyun sıcaklığında bir artış görülmekte. Ve bir diğeri, bu bir ısınma grafiği olduğu için su birinci zaman aralığında ne yapmakta? Dış ortamdan veya dışarıdan ne yapmakta? Isı almaktadır. Devam edelim, gelelim ikinci zaman aralığına. İkinci zaman aralığında bizler ne dedik? Su 0 santigrat derecede erimeye başladık. Biliyoruz ki erime bir hal değişim olayıdır ve o zaman madde 0 santigrat derecede hal değişim sıcaklığındadır. O zaman ikinci zaman aralığında hemen yan tarafta verdiğim notlara da bakabilirsiniz. Madde hal değişim sıcaklığındadır. Ve madde hangi halden hangi hale geçmekte? Katıdan sıvıya geçmekte. O zaman ikinci zaman aralığında madde ortamda veya kapta iki halde bulunuyor. Hem katı halde hem de sıvı halde bir arada bulunuyor. Ve bakıyoruz ki ikinci zaman aralığında sıcaklık hep ne yapmış? Sıfırda kalmış, bir sabitlik durumu var. O zaman maddenin sıcaklığı sabit kalmaktadır. Maddenin burada sıcaklığı sabit kalmasına rağmen bu bir ısınma grafiği olduğundan dolayı ikinci zaman aralığında da madde ne yapmakta? Dış ortamdan ısı almaya devam etmektedir.
Gelelim bizler 3. zaman aralığını ele alalım sizlerle birlikte. Bizler zaten birinci zaman aralığını anladıysak 3. zaman aralığı da hemen ona benzer özelliklerini ne yapıyor? Göstermekte. 3. zaman aralığında madde sıvı haldedir. Çünkü ikinci zaman aralığında bizler ne dedik? Madde katıdan sıvıya geçiş yapıyor dedik. O zaman ikinci zaman aralığında katı tamamen bittiği an üçüncü zaman aralığında madde hangi duruma geçiyor? Sıvı hale geçiyor. O zaman üçüncü zaman aralığında madde sıvı haldedir ve maddenin sıvı sıcaklığı 0 santigrat dereceden 100 santigrat dereceye çıkmış 3. zaman aralığında. O zaman maddenin sıcaklığı artmakta ve madde dış ortamdan ne yapmakta? Isı almaktadır. Çünkü bu bir ısınma grafiği. Gelelim bizler 4. zaman aralığına. 4. zaman aralığında bizler söyledik ki, dedik ki su 100 santigrat derecede kaynamaya başlıyor ve kaynamaya başladığı an bir hal değişim olayı gerçekleşiyordur ve 4. zaman aralığında madde hal değişim sıcaklığındadır ve madde sıvıdan artık gaz hale geçiş yapacağı için 4. zaman aralığı, yani madde hal değişim aralığında sıvı artı gaz halinde, her iki halde ne yapıyor? Bulunmakta. Maddenin sıcaklığına bakıyorum. 4. zaman aralığında sıcaklığı sabit kalmış ve bu bir ısınma grafiği olduğu için sıcaklık sabit dahi kalsa madde ne yapmakta? Dış ortamdan ısı almaya devam etmektedir. Gelelim son aralığa. Son aralık yani 5. zaman aralığında bakıyorum ki madde artık sıvı halde, yani kaynama sıcaklığında tamamen sıvı madde su bittiği an madde artık 100 santigrat derecesinin yukarısında madde gaz halindedir. Ve maddenin sıcaklığı 100'den bu grafiğe göre 110 santigrat derece çıkmış. Yani maddenin sıcaklığı artmakta ve ısınma grafiği olduğundan dolayı da madde dışarıdan ısı almaya devam etmektedir. Şimdi gelelim tablo üzerinde ekstradan değinmemiz gereken durumlara geçelim. Eğer bizlere bir grafik verildiyse ve bu grafiklerde iki tane bizim yatay çizgimiz var ise, şimdi bizler suyun 0 santigrat derecede erimeye veya donmaya başladığını, 100 santigrat derecede kaynamaya ve yoğuşmaya başladığını biliyoruz. Ama bizlere başka bir saf maddenin bizlere ısınma grafiğini verirse ve iki tane yatay çizgimiz var ise, alttaki çizgi, yatay çizgi bizlere her zaman erime veya donma noktasını, yukarıdaki çizgi her zaman ise bizlere yatay çizgi ise kaynama noktasını ne yapmakta? Vermektedir. Şimdi gelelim sizlerle birlikte soğuma grafiğini ele alalım.
Hemen yukarıya bakıyorum. Yukarıdaki yatay çizgi bir önceki slaytta da öğrendiğimiz gibi artık iki tane yatay çizgimiz var. Yukarıdaki hemen bizlere kaynama noktasını yani kaynama sıcaklığını, alttaki yatay çizgi ise bizlere erime noktası veya bir diğer ismiyle donma noktasını ne yapar? Verir. Hemen bizler grafiğimiz üzerinde yorumlama yapacak olursak, birinci zaman aralığında maddenin sıcaklığı ne yapmakta? Azalmakta. O zaman 100 santigrat derecenin yukarısında ben biliyorum ki su gaz halindedir. Yani gaz halinde bulunuyor. O zaman birinci zaman aralığında madde gaz halinde, çünkü kaynama sıcaklığından büyük bir değerde. Maddenin sıcaklığı 110'dan 10'a gelmiş. O zaman maddenin sıcaklığı azalmakta. Bir diğeri bu sefer maddenin sıcaklığı sürekli zamanla azaldığı için demek ki madde bu sefer ne yapıyor? Dış ortama ısı vermeye devam etmektedir diyoruz. İkinci zaman aralığına geldik. İkinci zaman aralığında madde hal değişim sıcaklığındadır. Yani yoğuşmaya başlıyor ve madde hal değişim sıcaklığında ise madde gazdan sıvıya doğru geçiş yapmakta. Yani o zaman madde ikinci zaman aralığında gaz artı sıvı halde ne yapmakta? Bulunmakta. Ve ikinci zaman aralığında maddenin sıcaklığında bir artış görülmüyor. Yani sabit kalmıştı. Ve bu bir soğuma grafiği olduğu için soğuyan maddeler dış ortama sürekli ısı verecektir. Devam edelim, gelelim 3. zaman aralığına. 3. zaman aralığında hemen bakıyorum. Madde artık şu noktada gaz hali geçiyor, bitiyor. O zaman 3. zaman aralığında madde sıvı haldedir. Ve maddenin hemen sıcaklığına bakıyorum. 100 santigrat dereceden 0 santigrat dereceye kadar inmiş. O zaman maddenin sıcaklığı azalmakta ve madde bu bir soğuma grafiği olduğu için dış ortama ne yapmakta? Isı vermektedir. Geldik 4. zaman aralığına. 4. zaman aralığında maddenin sıcaklığına bakıyorum hemen. 0 santigrat derecede kalmış ve 0 santigrat derece ben biliyorum ki su için erime ve donma noktasını temsil etmekte. Demek ki madde hal değişim sıcaklığındadır. Grafiklerdeki bizlere yatay çizgiler saf maddeye ait bizlere hal değişim sıcaklığını ne yapıyor? Veriyor. Ve madde artık 3. zaman aralığın bitiminden sonra sıvıdan katıya geçiş yapıyor. O zaman 4. zaman aralığında madde sıvı artı katı haldedir. Ve bir soğuma grafiğini temsil ettiği için 4. zaman aralığında madde yine dış ortama ısı vermeye devam etmektedir.
Gelelim 5. zaman aralığına. 5. zaman aralığında maddenin sıcaklığı 0 santigrat dereceden eksi 10 santigrat dereceye kadar iniş göstermiş. Yani soğumaya başlamış. Demek ki maddenin sıcaklığı azalmakta ve su erime noktasının aşağısındaki sıcaklıklarda katı haldedir. O zaman erime sıcaklığından küçük olan değerlerde madde bizim burada suyumuz katı halde ve soğuma grafiğini temsil ettiği için fark etmiyor. 1. 2. 3. 4. veya 5. zaman aralıklarında madde sürekli dışarıya ne yapmakta? Isı vermektedir. Şimdi konumuzu farklı bir şekilde ele alalım. Sorularda bizlere kolaylık sağlar. Kaynama noktası 100 santigrat, ben su için yorumluyorum. Kaynama noktası aşağıdaki ise bizlere neyi veriyordu? Erime noktasını veriyordu. Bir madde kaynama ve erime noktaları arasında şu yani 100 santigrat derece ile 0 santigrat derece arasında şu aralıkta madde sıvı haldedir. Su için söylüyoruz. Su 100 santigrat derecenin yukarısındaki değerlerde o zaman gaz halinde, 0 santigrat derece değerinin altında ise madde katı halde bulunuyor. Bizlere soru sorulduğu zaman eğer erime noktasından küçük bir sıcaklık verdiyse katı, erime ile kaynama sıcaklığı arasında bir sıcaklık verdiyse madde o sıcaklıkta sıvı halde, eğer kaynama noktasından büyük bir sıcaklık verdiyse madde gaz halinde bulunuyordur. Eğer tam erime sıcaklığını bizlere verdiyse madde mutlaka katı artı sıvı halde veya bizlere kaynama noktasını verdiyse madde sıvı artı gaz halinde bulunuyordur. Şimdi bakanlığın bizlerle paylaşmış olduğu sorular üzerinden bizler konuyu iyice anlamak için ele alalım. Hemen bakıyorum sorularıma. Diyor ki K maddesi 30 santigrat derecede. O zaman 30 santigrat derece K maddesinin donma noktası 25 santigrat derece. Kaynama sıcaklığı ise 140 santigrat derece. O zaman bize verilen 30 santigrat derecelik bir sıcaklık donma ve kaynama noktaları arasında olduğu için o zaman madde sıvı halde bulunur diyoruz. Peki L maddesi 140 santigrat derecede bakıyorum. 140 santigrat derece 110 dereceden yukarı bir durumda yer alıyor. Yani kaynama sıcaklığından büyük bir değer. Kaynama sıcaklığından büyük bir değer olduğu için L maddesi o zaman Gaz halinde bulunuyordur ortamda. Geldik M'ye. M maddesi 10 santigrat derecede bizlere soruyor. 10 santigrat derece donma noktasından daha küçük bir sıcaklık olduğu için donma noktasının aşağısında bir değer bizlere vermiş. O zaman donma noktasının aşağısındaki bir değerde ise madde katı halde bulunur. Geldik N maddesine, eksi 60 derece demiş bizlere. Eksi 60 derece bizlere hemen donma noktasının sol tarafında, yani daha aşağısında daha soğuk bir değeri veriyor. O zaman eksi 60 derecede N maddesi katı halde bulunur. 100 santigrat derecede sıvı halde olan maddeler bizlere soruyor. Hemen ben şu şeklimi sileyim yazılanları. Bizlere diyor ki 100 santigrat derecede 100 santigrat K maddesi için erime ve donma noktası arasında, L maddesi için de erime ve kaynama noktaları, yani donma ve kaynama noktaları arasında, M için de yine aynı şekilde 100 santigrat derece donma ve kaynama noktaları arasında, ama N maddesi için kaynama sıcaklığından büyük bir değer ne yapıyor? Gösteriyor. O zaman 100 santigrat derecede sıvı halde bulunan maddeler K, L ve M maddeleri ne yapacak? Bulunacak. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Sorular üzerinde dilerseniz soruyu, videoyu durdurup daha sonra tekrar çözümüne bakabilirsiniz. Önce sizler çözüp sonra benimle birlikte çözümüne bakabilirsiniz. Aşağıda suyun hal değişimi olaylarının grafik üzerinde gösterimi verilmiştir. Diyor verilen grafiğe göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Suyun gene aynı şekilde bizlere erime noktasını 0 santigrat derece, kaynama sıcaklığını ise bizlere 100 santigrat derece vermiş. Ben bunu nereden biliyorum? Bizlere bir grafikte iki tane yatay çizgi verdiyse alttaki yatay çizgi bizlere her zaman erime noktasını, yukarıdaki yatay çizgi ise bizlere her zaman kaynama noktasını vermektedir. Madde tüm aralıklarda ısı almıştır. Evet, bu bir ısınma grafiği olduğu için tüm zaman aralıklarında madde dış ortamdan ısı almıştır. Diyor ki madde iki defa hal değiştirmiştir. Evet, bizim iki tane yatay çizgimiz var ve bu yatay çizgiler bizlere hal değişim sıcaklığını veriyor. Demek ki madde iki defa hal değiştirmektedir. Tüm aralıklarda maddenin sıcaklığı artmıştır. Hayır, erime ve kaynama noktalarının bulunduğu zaman aralıklarında maddenin sıcaklığı sabit kalmış ve maddenin sıcaklığında bir artış yaşanmamıştır. Cevabımız Ceyhan. Gelelim bir diğer sorumuza.
Hemen bakıyorum. Bizlere A ve B maddelerin sıcaklık zaman grafiklerini vermiş. Hemen A maddesine bakıyorum. Başlangıçta sıcaklığı 10 santigrat dereceye gelmiş ve 9 ve 11. dakikalarda sıcaklığı sabit kalmış. Demek ki sıcaklık sabit kaldıysa burada bir hal değişimi var ve bizlere A ve B maddelerin başlangıçta sıvı halde olduğunu belirtmiş. Demek ki 100 santigrat derece A maddesi için kaynama noktasını veya bir diğer ismiyle kaynama sıcaklığını vermektedir. Hemen B maddesine bakıyorum. Hızlı bir şekilde 15 ve 18. dakikalar arasında maddenin sıcaklığı sabit kalmış. Demek ki B maddesinin kaynama sıcaklığı ya da bir diğer ismiyle kaynama noktası kaç derecede? 110 santigrat derecede bulunmakta. Diyor ki verilen tablolara göre çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? Fen sorularında sizler görseli yorumladıktan sonra aşağı seçeneklere, açıklamalara geçerseniz hata payınız azalır. Maddenin her ikisi de 10. dakikada hal değişimi yapmaktadır. Bakıyorum A maddesi 10. dakikada hal değişimi sıcaklığında olduğu için hal değişimi gerçekleştirmekte. Evet, doğru. Ama B maddesi 10. dakikada sıcaklığında bir artış görülmüş ve 10. dakikada bir hal değişimi görülmemekte. B maddesinde 15. ve 18. dakikalar arasında hal değişimi görülmektedir. O zaman bir numaralı açıklama yanlış. İşin içinde bir olanı eliyorum. Çünkü bizlere hangileri ne ulaşılabilir diye soruyor. Hemen ben seçeneklere baktığımda 3 her ikisi için doğruyu vermiş. O zaman ben 2 ve 4'e baktığımda doğru cevabıma ulaşabilirim. Maddelerin türleri birbirinden farklıdır. Evet, bütün maddelerin kaynama ve erime noktaları birbirinden farklıdır. O zaman A ve B sıvıları biri 100 santigrat derece, diğeri 110 santigrat derecede kaynıyorsa demek ki A ve B maddeleri birbirinden farklıdır. İşin içerisinde 2 olması lazım. D seçeneğini de elendi. Bizler gene soruyu yorumlamak için diğerlerine de devam edelim. 20. dakikada her ikisi de gaz halindedir. 20. dakikaya bakıyorum. 20. dakikada A maddesi evet gaz halinde. Hemen B maddesine bakıyorum. B maddesi de 20. dakika kaynama noktasından büyük bir süreyi göstermekte. Demek ki 20. dakikada her ikisi de gaz halinde ne yapıyor? Bulunmakta. Kaynamaya başlamaları için geçen süre eşittir. Hayır, A maddesinin kaynamaya başlaması için 9 dakikalık bir süre gerekiyorken B maddesinde 15 dakikalık bir süre gerekmekte. O zaman 4. öncülümüzde yanlış, cevabımız 1 ve 2. Diğer sorumuzu ele alıyoruz. Şekildeki grafikte bir maddenin sıcaklık zaman grafiği verilmiştir.
Bizlere hemen bizler sorumuzu ele alalım. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 0 santigrat derecede madde katı haldedir. Ben grafiğime bakıyorum. Alttaki yatay çizgim bana her zaman erime noktasını, yukarıdaki yatay çizgim her zaman ise bana kaynama noktasını verir. Evet, 0 santigrat derece erime noktasından aşağıda olduğu için madde katı halde bulunur. 4. ve 5. zaman aralıklarında, yani şu aralıkta diyor ki madde sıvı artı gaz halindedir. Evet, madde kaynamaya başlıyor. Demek ki sıvı haldeki bir madde gaz haline geçiş yapmaktadır. Evet, doğru. Maddenin kütlesi arttırılırsa ikinci ve üçüncü noktalar arasında diyor ki zaman aralığında bir artış görülür. Evet, bizler eğer bir maddenin kütlesini artırırsak erime, yani madde miktarı arttıkça erime süresi artar veya kaynama süresinde ne yapar? Bir artış görülür. O zaman C seçeneği de doğru. Geldik bir diğer sorumuza. Dördüncü ve beşinci zaman aralıklarında hemen sileyim gözüksün. Dördüncü ve beşinci zaman aralıklarında diyor ki madde ısı almamıştır. Bu bir ısınma grafiği olduğundan dolayı bütün zaman aralıklarında madde dışarıdan ısı almaya devam etmektedir. Dersimiz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sunumunda kullanmış olduğum ders notlarına ulaşmak için açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.